Sayın Genel Başkanımızın belirtmiş olduğu Ege Adaları, Eşek Adası ve Bulamaç Adası'dır. Eşek Adası haritada görüldüğü gibi Sisam Adası'nın güneyinde, Aydın Söke Akköy'ün 9 mil batısında olan bir adadır. Diğer ada ise Bulamaç Adası olup Didim sahillerinin 5.9 mil güneybatısında olan Bulamaç Adası'dır. Söz konusu Eşek Adası ve Bulamaç Adası ise Sisam Adası ile birlikte 1549 yılında Türk egemenliğine girmiş, 462 yıldır Türk egemenliği olan adalardır. Yine haritada görüldüğü üzere Eşek ve Bulamaç Adaları işgal edilmemiştir. Hiçbir surette gerek Yunanistan'a gerekse İtalya'ya verilmemiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliği altında kalmıştır. 12 adaların sınırları çizgilerle belirtilmiş olup söz konusu Eşek Adası ve Bulamaç Adası işaretlenmemiş olup Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliğinde olduğu açıkça görülmektedir. 12 adaların hududu kırmızı renklerle işaretlenmiş olup Eşek Adası ve Bulamaç Adası haritada görüldüğü gibi Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olduğu açıkça gösterilmiştir. Görüntülere baktığımız zaman Eşek Adası'nda kilise ve yan tarafında bir Yunan bayrağının dalgalandığı görülmektedir. Eşek Adası'nda tur düzenleyen bir deniz otobüsünün geldiği ve bu otobüse gelen turistlerin adaya çıktığı, bu resim içerisinde bir Yunan askeri de görülmektedir. Eşek Adası'nda 3 tane Yunan askeri resimde görülmektedir. Bu da Bulamaç Adası'dır. Bulamaç Adası'nda görüldüğü üzere bir askeri karakol ve dalgalanmakta olan bir Yunan bayrağı resimde görülmektedir. Öncelikle Başbakan olmak üzere Dışişleri Bakanı ve İçişleri Bakanı'nı bu konuyla ilgili açıklamaya davet ediyoruz. Çünkü bu konunun muhatabı siyasi iradedir, siyasi hükümettir. Bu konunun muhatabı siyasi hükümetin, AKP hükümetinin Dışişleri Bakanlığı'dır. Bu konunun muhatabı aynı zamanda AKP hükümetinin İçişleri Bakanlığı'dır. Çünkü Sahil Güvenlik Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır.